Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden e, temel bileşenler veya organik bileşiklerle alakalı soru çözümlerine devam ediyoruz. Bakalım hemen sorumuza. Yandaki grafikte canlı bir hücrede laktoz miktarının zamana bağlı değişimi gösterilmiştir. Bakın laktoz miktarı neymiş? Başlangıçta on olduğunu düşünelim. Zamanla şurası T bir olsun, şurası T iki olsun, şurası T üç olsun, şurası T dört olsun. Zamanla sayısı ne olmuş abicim? Artmaya başlamış. Bak gördüğünüz gibi on, yirmi, otuz, kırk şeklinde gösterdim. Zamanla artmaya başlamış. Bu olayın gerçekleştiği hücre ile ilgili demiş. Yargılarından hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar şimdi bakın, laktoz miktarını arttıracağım. Laktoz bir disakkarit değil mi? Bir disakkarit. Neyle neyin birleşmesinden meydana geliyordu? Glikoz artı galaktozun birleşmesinden ne meydana geliyordu? Laktoz artı su. Unutmayın bak, bir disakkarit ne kadar disakkarit o kadar su veya ne kadar bağ o kadar su hesaplarından e, ne kadar su çıkacağını bulabiliriz abicim. Gördüğünüz üzere. Tamam mı? Laktoz miktarı arttığına göre kullanılan glikoz miktarı ve kullanılan galaktoz miktarı ortamdaki glikoz ve galaktoz ne olacaktır abicim? Miktarları azalacaktır. Laktoz arttığına göre ortamdaki su miktarı, laktoz ne kadar artarsa o kadar da su miktarı artacaktır. Bir de sorulara bakalım. Bak burada bir hayvan hücresidir demiş. Arkadaşlar şunu bileceğiz. üç tane disakkarit var. Önce şu glikozu her tarafa yazıyorum. Bak glikozu yazıyorum. Sonra bu glikoza sırasıyla glikozu, fruktozu ve galaktozu ekliyorum. Yani diğer monosakkaritleri ekliyorum. Glikoz artı glikoz maltoz. Glikoz artı fruktoz, sükroz. Glikoz artı galaktoz, laktoz. Her birinde de su çıkışı var buralarda. Her birinde su çıkışı var. Şimdi şunu bileceğim. Bakın buradan maltoz ve sükrozun bitkisel olduğunu biliyorum. Laktozun süt şekeri. E süt kimde bulunuyor? Hayvanlarda, memelilerde bulunuyor. Al sana süt şekeri de kimlerde bulunacak abicim? Hayvanlarda bulunacak. Ona göre soruyu cevaplayalım. Bir, glikoz ve galaktoz miktarı azalır. Eyvallah doğrudur. Ortamdaki glikoz ve galaktoz azalacak. Laktoz artacak. Bir doğru. Su miktarı azalır demiş. Hayır. Ne kadar laktoz artarsa su miktarı da o kadar artmak zorundadır. İkili olanı attım. Birsiz olanı attım. Bak iki şıkka geldim. Hayvan hücresidir. Eyvallah. Laktozu gördüğüm zaman bu bir hayvan hücresidir diyorum. Çünkü bitkisel hücrelerde laktoz bulunmuyor. Onlarda ne bulunuyor? Maltoz veya sükroz. O yüzden doğru cevabımız bir ve üç, yani Denizli şıkkı olarak karşımıza çıktı.
Gene aynı tarz bir soru. Sükroz, laktoz, nişasta, glikojen. Yukarıdaki verilen karbonhidratlardan hayvan hücrelerinde ve bitki hücrelerinde bulunanlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sükroz neydi abicim? Glikoz artı fruktoz. Neydi meydana gelen? Sükroz, yani çay şekeri, yani bitkisel. Laktoz, glikoz artı galaktoz. Hop al sana laktoz. Neydi bu? Süt şekeriydi. Kimde bulunuyordu? Hayvanlarda bulunuyordu. Nişasta arkadaşlar bakın, nişasta ve glikojen. Şimdi bizlerde glikoz veya bitkilerde glikoz, tamam mı? Fazla oranda olursa bizlerde glikoz arkadaşlar neye çevriliyor? Glikojene çevriliyor. Veya hayvanlarda neye çevriliyor? Kitine. Yani hayvan hücrelerinde glikojen ve kitine çevrilirken glikoz, glikozun fazlası bitki hücrelerinde selüloza çevrilir. Veya abicim nişastaya çevrilir. O zaman nişasta gördüğüm anda bu bir bitki hücresidir derim. Veya selüloz neydi? Hücre duvarında bulunuyordu. Bitkilerin hücre duvarında bulunuyordu. E, al sana zaten bitkisel. O zaman nişasta bitki, glikojen hayvan. Hayvan hücrelerinde bulunanlar hangisi oluyor? Hayvan hücreleriyle laktoz ve glikojen iki ve dört. Zaten bir tane şık var, gördünüz mü? iki ve dört. Diğeri de zaten bir ve üç bitkilerde bulunuyor. Al sana doğru cevabımız Bolu şıkkı olarak karşımıza çıktı. Bakalım organik moleküllerle ilgili yukarıda bu verilen özelliklerden hangileri enzimler, hormonlar ve vitaminler için ortaktır demiş. Hangileri enzim, hormon ve vitamin için ortaktır demiş. Şimdi bakalım yapısında amino asit bulunma. Bak şimdi yapısında amino asit bulunma derken hangisi protein yapılıdır diyor. Tamam mı? E vitaminler protein yapılı değil. Bir kere bunu geç. Birli, birli olanı bir kere atıyorum bak. Vitaminlerde yok. Ha, enzimlerde ve hormonlarda protein olabilir. Protein yapılı olabilir. Tamam mı? Şimdi bakıyorum. Her üçü de, her üçü de enzimde, hormonda, vitaminde. Bakın arkadaşlar bunlara organik maddeler denir. Tamam mı? Bak bunlar organik. Yani bir canlı vücudunda sentezlenecek ve bir maddeye organik diyebilmek için karbon, hidrojen ve oksijen atomunun yan yana olması lazım. O zaman sen buna organik diyorsun. Al sana iki doğrudur abiciğim. Tamam mı? Şimdi baktık. Vücut içinde kanla taşınma. Burada vücut içinde kanla taşınacak kimdir biliyor musun? Hormonlar taşınabilir, vitaminler taşınabilir ama enzimler kanallara boşaltılır. Salgıdır, tamam mı? Salgı olduğu için bunlar kanala. Endokrin sistem, bak bu egzokrindir, bu endokrindir. Endokrin sistem yani hormonlar kanla taşınır. E vitaminler de kanla taşınabiliyor ama enzimler abicim enzimler e, kanalla taşınacak, yani bir boşluğa gönderilecek diyoruz. Üçlü olanı atıyoruz. Gördüğünüz gibi üçlü olanı da attım. Zaten cevap geldi. Bak iki, dört ve beş, bak şu üçüne bakalım. Aşırı sıcaklıktan zarar görme eyvallah. Düzenleyici olarak kullanılma eyvallah. Üçü de düzenleyicidir. Şimdi enzimler zaten düzenleyicinin kralı. Ne var yapısında? Protein var. Al sana düzenleyicinin kralı. E hormonlar, bu da kral. Onlarda da protein var. Vitaminler neden düzenleyici? Vitaminler neden düzenleyici? Normalde vitaminler enerji vermiyor. Ama neden düzenleyici? Düzenleyici olmasının nedeni şu. Bakın. Bileşik enzimlerde, bileşik enzimlerde enzimlerin yani apoproteinin yanında bir yardımcı kısım olurdu. İşte bu yardımcı kısım vitaminse bunun adına koenzim deniyordu. İşte bu nedenden dolayı yani enzimlerin yapısına katılabildikleri için vitaminler de düzenleyici olarak görev alır. Ama vitaminlerin enerji vermediğini bileceğiz. Vitaminlerin hücre zarından kolaylıkla geçtiğini bileceğiz. Vitaminlerin e, düzenleyici olduğunu bileceğiz. Hücre zarından kolaylıkla geçebiliyor ve E, direnç arttırıcı arkadaşlar. Direncimizi arttırır vitaminler bizim, tamam mı? Bunu da bileceğiz. Doğru cevabımız iki, dört ve beş olarak çıktı karşımıza. Hayvanların vücutlarında depo olarak yağ bulundurmalarına yağlarla ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi bir neden olarak gösterilemez demiş. Hangisi bir neden olarak gösterilemez? Depo olarak yağ kullanmamızın, tamam mı? Bir, enerji veriminin yüksek olması. Eyvallah, enerji verimi yüksektir. O yüzden yağ olarak depolayabilirim. Tamam mı? Neden? Göçmen kuşlar mesela veya kış uykusuna, kuş uykusuna yatan hayvanlar hem metabolik suyu fazla çıkardıkları için hem de daha fazla enerji verdikleri için ne yapacak? Bunu kullanacak. Tamam mı? İzolasyon maddesi olarak kullanılması. Eyvallah. E, şişman insanların e, biraz daha e, geç üşüdüğünü biliyoruz değil mi abicim? Neden? Çünkü şurası deri tabakası olsun, kas tabakası olsun. Kas tabakasının altında şöyle yağ tabakası var. Ve bu yağ tabakası içerideki sıcağı dışarı, dışarıdaki soğuğu içeri geçirmiyor. Yani bir ısı izolasyon maddesi gibi görev yapıyor. O da önemli. Geldik. Sindirim süresinin uzun olması. Bu bir dursun. Bu yani depo olarak yağ bulundurmalarına neden değil yani, değil mi? E, hatta bulundurmamalarına neden olarak doğru çıkmış. E, doğru cevabımız Ceyhan gibi durdu. Bakalım, fazla ağırlık oluşturmaması eyvallah. Kuşlar ne yapıyor? Göçmen kuşlar yağ depoluyor. Neden? Hafif olması, uçarken e, ağırlık yapmamasından dolayı. Solunumla yıkıldığında fazla miktarda metabolik su oluşturması eyvallah. Hem kış uykusuna yatan hayvanlar hem de işte göçmen kuşlar ne yapıyorlar? Vücutlarında yağ depoluyorlar ee, ve bu yağların sayesinde de e, hem fazla miktarda enerji elde ediyorlar hem de fazla ağırlık oluşturmadıkları için çok rahatlıkla uçabiliyorlar. E, doğru cevabımız zaten bak ben buradayım diye bas bas bağırıyor. Ceyhan şıkkı.
Dört deney tüpüne aşağıdaki belirtilen karbonhidrat çeşitleri konulmuştur. Bu tüplerden hangilerinde bulunan karbonhidratları oluşturan monosakkarit miktarlarının her zaman eşit olması beklenir demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar, monosakkarit miktarlarına bakıyoruz. Bak, maltoz demiş. on molekül maltoz. Hemen on molekül maltozu yazıyorum. Şöyle on maltoz varsa on tane de ne olacaktır? Su olacaktır. Unutmayın, tamam mı? on tane su olacak. Çıkanlar bu. Girenler ne giriyordu? Maltozun yapı taşı neydi? Glikoz artı glikoz. Yani on tane maltoz oluşabilmesi için on glikozla on glikoz dağıtırsın bunu böyle. on glikozla on glikoz birleşir. on tane maltoz artı on tane su açığa çıkacak. Hepsi on oldu. Tamam mı? Geldim. on molekül nişasta. Bak burası önemli. on molekül nişasta diyorum. Tamam mı? on nişasta diyorum ama bak burası çok önemli. Abicim nişastanın içerisinde e, glikozların birleşmesiyle oluşuyor. Ama bana burada bin tane mi glikozdan oluşan bir nişasta veya yüz tane mi glikozdan oluşan bir nişasta, bana bununla alakalı hiçbir şey vermemiş. Nişastanın kaç taneden oluştuğunu vermemiş. Sadece on tane nişasta demiş ama bunun içinde beş glikoz mu var, on glikoz mu var, yüz glikoz mu var, bin glikoz mu var bilemiyorum. O yüzden de bunun monosakkarit miktarını bilemem abicim. Tamam mı? Net olarak bilemem. Bak yukarıdakini biliyorum. Aynı şekilde on molekül glikojen. E, glikojen de hayvanlardaki depo şekli. Bu bitkilerdeki depo şekliyken bu hayvanlarda on molekül glikoz diyorsun ama glikojen diyorsun ama sen ne kadar bir glikojenin içinde kaç tane sayı glikoz olduğunu vermiyorsun. Glikojen demek yüzlerce binlerce glikozun birleşmesinden meydana gelir. on tane ama bunun içinde kaç tane olduğunu vermediği için bunu da hesaplayamam. on molekül laktoz. Hemen yazarım. Laktoz bir disakkarittir. on molekül laktozsa on molekülde su çıkacak. Bir kere bunu hemen yaptım. Ne kadar disakkarit o kadar su. Ne kadar bağ o kadar su. Hesabımız bu. Geldim bu tarafa. E abicim laktoz demek glikoz artı galaktoz değil miydi? Hemen dağıttım bunu. on tane glikozla on tane galaktoz birleşir. on tane laktoz, on tane su oluşur. Kaç tane monosakkarit var burada toplam? yirmi. Kaç tane var burada monosakkarit? on, on daha yirmi. Yani baktığım zaman bir ve dördün direkt olarak eşit olmasını bekliyorum. Ama dediğim gibi nişastada, glikojende tam bir yorum yapamam. Yani bana nişasta ve glikojenin kaç taneden oluştuğunu belirtmek zorunda diyorum abicim. Doğru cevabımız o yüzden Adana olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden e, soru çözümlerimize devam edeceğiz. Sosyal medya hesabımızdan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.